Evet arkadaşlar, bugün sizlere Gerze üzerinden drone bir çekim yapıyorum. Yaklaşık 120-130 metre yukarıdayız. Drone Gerze Limanı'na doğru şu anda ilerliyoruz yavaş yavaş. Sonbahardayız. Sonbaharın son günleri. Havanın da güzel olmasını fırsat bilerek sizlere bu görüntüleri çekeyim dedim. Ben Metin Çalmaz, YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere bu güzel doğa görüntüleriyle baş başa güzelce paylaşabilmek için bu görüntüyü çekeyim dedim. Şu an limanda denizin üzerinde hareket halindeyiz. Balıkçı teknelerini gördük ve limanın yapısını gördük. Ve liman ağzında şu anda bir tane balıkçı teknesi limana giriş yapıyor. Çok sakin bir kenttir. Artı slow özelliği de var kentin. İlçenin nüfusu zaten 10.000 nüfusu olan bir ilçe. Ve bu kentin en güzel tarafı sakinliğiyle beraber Sinop'a da çok yakın. Artı Samsun'la Sinop arasında bir kent. O yüzden gelip uğranılabilip, görülüp güzellikleri yaşanabilir diye düşündüğüm bir kent.